Şuna baksana yenge, hiç ağır değil. Kesin içinde bir şey yok. O kızda akıl yok ki. Ne aldı acaba? Merak ediyorum.
Nimi, paraya hiç mi güvenmiyorsun sen?
Evet, ona hiç güvenmiyorum.
Plastik mi? Bu da ne böyle?
Abla, bak gördün mü? Ne oldu? Elmas yüzüğü beğenmedin mi ha?
İkiniz de kapayın çenenizi. Nimi, bu yüzüğü hiç kimseye veremeyiz. Ne yapacağız?
Ben de sizin gelmenizi bekliyordum.
O önemli bir işi çıktı da evde.
Annen Koşuya nerede? Koşuya gelmedi ama hediye mi gönderdi? Gerçekten çok cömertmiş. Verin de odaya götüreyim kızlar.
Hadi.
Ne?
Hadi, hadi versenize kızlar. Ne bekliyorsunuz?
Düşman Başına yeni bölümüyle bu akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.